Merhaba, bugün kuyumculuk programı olan Milyem yazılımımızda barkodlu satış nasıl gerçekleştirilir bunu anlatacağım. Satış yapabilmek için öncelikli olarak bir müşteri seçilmesi gerekir. Müşteri seçimi burada bulunan üç noktalı butondan yapılabilir veya perakende satış carisi için ise ekranda bulunan P butonuna tıklanmalıdır ve bu şekilde seçim işleminin gerçekleşmiş olduğunu gördük. Satış yaparken ziynet dışında satışların tamamının barkodu yapılması gerekir. Öncelikli olarak ürün barkod alanına barkod okutulur. Biz barkodumuzu bu şekilde yazalım ve Enter tuşuna tıklayalım. Ürünün resmi, miktarı, işçilik, hangi firmadan alındığı ve benzeri gibi bütün ürün detayları bilgi ekranında görüntülenir. Satış barkodu okutulduğunda sol tarafta satışlar, ödemeleri ve altında alışlar, tahsilatlar alanı yer alır. Okutulan barkod satışlara, yapılan tahsilatlar da tahsilat kısmına yazılır. Birim fiyat hesaplanırken ürün barkodlaması esnasında kullanılmış olan has tutarın günlük sisteme kayıtlı olan has satış kuruyla çarpar ve T L fiyatını otomatik olarak sisteme getirir. Kullanıcı isterse ve yetkisi varsa ürüne bir kere tıklayarak kayıt düzenleme formuna gider. Bu alanda fiyat, iskonto yüzde, iskonto tutar ve benzeri düzenlemeleri yapabilir. Örneğin birim fiyatı altı bin yetmiş beş olan bu ürün altı bin T L'ye satılmak istenirse tutar alanına altı bin yazılması yeterli olur ve bu kısımdaki değiştir butonuna tıklanır. Birim fiyatından farkı ise iskonto olarak yansır. Sistemde hangi satışın kimin tarafından yapıldığının yanı sıra kim ne kadar iskonto yaptığı, hangi iskontolarla ürün satılıyor gibi detaylı analizler gerçekleştirilebilir. Milyem yazılımımızda hızlı satış işlemi ekranındaki barkodlu satış alanı genel olarak bu şekildeydi.